<laughs>
Bir daha ekranımı atayım.
Yayın izliyorsa kolaydılar abi.
Lan terlemedim bile lan. Bir de oyuncu olmuş diyor ya.
Geldim abi.
Bekle abi.
Şimdi
Abi. Mikail yeşil mi oynayacaksın B2 mi oynayacaksın kanka?
yeşil gideyim ya.
Tamam sen yeşil oyna.
Bot var ha sende Ramo.
Haydi harbi mi diyorsun?
Vallahi.
Neyse dursun ya. Biz öyle öyle dönemeyiz.
Kule gelip beni vurursa.
Yapacak bir şey yok. Kulede bakacaksın.
Çukura indim. Kimse yok.
B2'de de kimse yok. B2 ön var bir tane. Gelme işte ya. Bir şey var. B2 aldılar kanka.
İyi öldük.
Yavaş oyna da ben geleyim hemen şunun askeri takıp.
No.
Nerede?
B2 abi.
B2 abi.
Koş!
Allah. Ama acil başla.
Başlıyorum başlıyorum hemen başlıyorum.
Başla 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 çabuk.
Sen adamları görmedin mi lan? Allah diyorsun.
Abi elimde bıçak vardı ya. Bukta kaldım abi.
Ben ne anladım bu işten ya?
Aleykümselam Emir.
315 bende gözüküyor mu?
Yo yo o bende gözüküyor sadece.
Geliyorum bir Antep.
Neyse bir daha çıkayım.
Bacon canı yok. Bir tane daha var yakın. Galiba. Ramazan çık, Ramazan çık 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 çık. Efe çık, Efe çık. Kule altında. Kuleye çıkmış olabilir. Onu vur ya, gel dön kapı.
Oho çocuklar.
<laughs> Yaşlanmışız ben yine. Abi,
Oğlum sanki benim gibi 40 yaşındasınız ya.
abi ben B2'ye gidiyorum.
Benim şu an var ya şundan bir 5-6 önce reflekslerim olsun. Onlar da yok artık.
İyi canım abi iyi. Abi ben şu an Süleyman abinin yokluğunu aratmamak için vurmuyorum.
Ben de ne özürlüyüm ya. İkisi de APT.
Neresi?
Önümde. Biri çıkmazda biri rampasında. Aleykümselam Egemen'cim. Sesim çok geliyor mu ya yayına çocuklar? Çok çıtlak çıkmıyor değil mi sesim?
Mikael oynarlar söylesene.
Vallahi B2'deyim boş.
37 Egemen 40'a geldik tabi.
Birisi yeşil çukur.
Gel oyna gel işte oyna. Yardım et yavrum. Orta kapıya dikkat et.
Yeşil çukurda.
Mide dikkat et.
Kulede birisi.
Mikail.
Diğeri de yeşil çukur. Dört vuruş çukura. Yakın var, yakın var.
Kur'an'ı vur. Kur'an'ı vur.
Abi hızlı koşmak için aldım.
Dört. Dört vuruşu var diğeri.
İyi ben de vallahi ne olsun.
Anlık kurdu kral bu da ya.
Edmund girmiyor ki ya. Denk gelemiyoruz.
Biraz geç kaldım sanki.
O B2 boş bırak.
Tamam.
Bir kişi yeşilde kalsın. Bir kişi bir de gelsin benden.
Yeşil.
Orta kapıya yakın oyna.
Boş.
Yeşil de yok şu an.
Tamam. Nerede abi?
Adam oynadığı yere baksana ya. Biz kimle oynuyoruz ben anlamadım ki ya.
Yeşil yok şu an.
B2 girdi ben acaba.
Gel abi.
Evet bir öyleydi abi.
Çocuk AP'de çıkmazı kendine mesken etmiş.
<laughs>
Aynı. Yeşil bir gir.
Tamam abi.
Kim giriyor yeşile?
Girdim abi ben.
Tamam. Mikail kule altına doğru oyna. Kule altına doğru. Kuleye çık hemen. Hemen kuleye çık. Vuramadım vuramadım. Vuramıyoruz mu? Mikail hadi. Neyi bekliyorsun?
Abi söylemedin ki ben kuleye çıktım yeşile bak.
Yeşil bir. Çukurda.
Tamam.
Çukurda ne var?
Helal.
Çukurda kimdi? Neo muydu?
Neon, neondu, neondu.
Kendi base'i. Kendi base'i.
Oynamıyor abi o zaman.
Ben de çıkmaz tarafında.
Geldim. Helal abi.
Abi sen buradan nasıl çıkıyorsun ya? Bombayla zıplamayı bile uçuyor.
Bunlar benim oyuna ve oyunculara kattığım şeyler. Yılların genelinde.
Abi ben bombayla
Bunları kimse bilmez bu oyunda. Şimdi öğrenmişler, bir de bize artistik yapıyorlar.
valla ben çıkamıyorum ha. Ya.
<laughs>
Tamam.
İyi, iyi. Var var var. 0-2'de.
Kur.
Kur kanka.
Vuruyorum.
Kendi base'i gelebilir ha. Arkaya bak sadece. Bir kişi.
Ben arkadayım.
Info ona göre oynayacağım.
Basesini vurdum. Öldü. Sen
Tahmin etmiştim ya.
birisi lakta kalmış herhalde.
Bu oyun devam ediyor mu? Ediyor kardeşim.
Yo.
Ben de hala bir kişi hayatta gözüküyor.
Vallahi Emir söz vermeyeyim de.
Engin abi sen vurmadın mı iki?
Allah Allah. Vurdun da. Ben de dedim.
Gerçi Ramo 2 sen mi vurdun?
Ben iki vurdum kanka.
Ben bir vurdum ya.
Tamam Engin abi de bir vurmadı mı?
Tamam ben de yaşıyor gözüküyordu da bukta kalmış o.
Ha.
Bir tane rampası.
Tamam. Aa var var kulede.
Kule Ramo.
Helal.
B2 arka.
Bir daha
Ben neon özürlüyüm ya. Vallahi neon özürlüyüm. Bunu vur. Hızlı.
Ah be.
Bir kere de sana geçince öldür be. Mikail.
Abi vurdum ama öldüm.
Lan işte vurdurup öldürme. <laughs> Direkt öldür.
<laughs>
Ağlama.
Buradaki kötü değil, artistlik yapsınlar.
Abi sen onun için ölme, hep adam vuralım.
Sen sadece çok iyisin. O da olsun. Onun için değil mi? Ben onun için söylemedim ya. Beyler bey ben genel olarak söyledim ya. Artistlik yapıyorlar diye bunları söylemedim ya. Yanlış anladım beni. Ya da ben kendimi ifade edemedim.
Kulede Mikail.
Tamam.
Kulede abi adam.
Aldım.
Helal. Helal.
Kur.
Kuruyorum.
Kur. Aradayım.
Arka bende, arkaya sal. Ön al. Arka geldi bir tane.
Tamam, vurursun abi. Helal. Dön dön dön.
Ey laneti.
Az kelime olsun be abi ya.
<laughs> Vay krallığı almışım Engin abi. Ne düşünüyorsun?
Estağfurullah. Bilal Bey, ben dediğim gibi ben anlatamadım galiba.
Engin abi.
Ney? Lan al bütün krallıkla senin olsun.
Krallığı almış. Abi teşekkür ederim. Ama kuleye bak.
Kule görmedim ya. Benden önce girme şansı yok herhalde.
Duruyorum.
Yo yo, boş boş kule boş. Kur kanka. Biri base'e. Geri kaçtı. Sağ. Base'e mi girdi? Ölmedi. Helal abi.
Engin abi krallığı salarsın değil mi oyunsun?
Al senin olsun ya kanallık.
Vallahi eyvallah abi.
Var var, 4'e 3 oynarız ya. Bir tane 3'e 3 sarmıyor ya. 3'e 3 zevkli değil.
İnşallah vuramayan biri gelmez.
Hayır. Yeşil kapı. Bir rampası, bir yeşil kapı.
4 vuruş 4 vuruş rampa.
Bak gördün orayı, gördün. Az geri çık vursana. Az geri çık vur lan.
İkisi orada.
Bir hikaye var biliyor musun?
Ha vallahi gel.
Şimdi anlatmayacağım burada, neyse.
Yok abi.
Tamam, anlatmayacağım burada.
Ha pardon abi, şimdi yeşile basıp alalım mı?
Biz zaten mavi olduk da.
Biz mavi oluyoruz.
Muhtemelen.
O zaman bunlar net yeşil basar.
Tamam ben yeşilim.
Sen hızlı kule oyna yine deminki gibi. Orta kapı kule oyna.
Yeşil bir var. Çukurda. Geri kaçtı.
Tamam.
İkisi B2 oynayabilir, dikkat edin.
Mid kapı var abi.
Base geldi.
Nerede abi?
Ben de öldü.
<laughs> Helal abi, elle sağlık.
Normal hata yani Ramazan.
Aleykümselam Yunus Emre. Teşekkürler.
Bir de Engin abi var. Değil mi Ramazan?
Muhammed teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim benim.
Ben de varım.
Estağfurullah.
Benim ismim vurmaz mı?
Benimki mi abi?
Kaymakamı görünce kaçarlar abi.
Benimki. <laughs> Ya.
<laughs>
Var var. Kolon var. Borubaşı var. Kırmızı da var.
Abi.
Öyle.
Helal be.
Helal abi.
Bir adım attı. Atmasaydı duymazdım da. Yok yok. Estadı yok. Bu nasıl standart?
İki vurmuşum vay be.
Her zaman böyle yavrum.
Bugünlük yeter Mikail sana.
Ay var mı?
KaymakamJY neresi vursun? Böyle isim mi olur? Şimdiki aklım olsa böyle isim koyar mıyım? İstasyon girdi. İstasyon altında oynama sakın. Mikail.
Tamam. Neyim abi?
İki site var. Aa, ben niye kafa atamıyorum? İki tane site var abi. Altta oynama Mikail.
Döndüm.
Boru gel.
Tamam.
Dön dön.
Kuruyor.
Üste çık. Ne olur üste çık. Bir tane solda. Gel. Bir tane sol. Gir.
Helal.
Trene gir. Git trene gir.
Kafaya gömül. Helal abi.
Eyvallah. Çözüyorsun değil mi? Gelmiyorum oraya.
Çözüyor çözüyor abi.
<laughs> Abi o kadar da değil ya.
Sordum sadece lan çözüyor mu diye.
Çık direkt yerde değil mi abi? Torbaş var. Kolon atladı.
Abi istasyon alt var. Bir tane de küçük ev altı.
Küçük ev altı öldü.
İstasyon kuruyor. Bekle.
Bekliyorum abi.
Bir tane solda. Kafa göm gir. Zıpla gir.
Helal.
Çöz.
Aa bitti mi?
Yok ya daha bu kadar daha var.
Abi şimdi siz yayında olduğumuzu dediniz. Bunlar gelip izleyecek.
Desin delay var ya. 20 saniye geç geliyor yayın.
Ne var abi? Ha.
20 saniye aynı yerde durmazsan sıkıntı yok.
Abi ben kalırım işte.
20 saniye maç bitiyor zaten.
Kalamazsın benden önce, merak etme. Kolon geldi bir.
Oo, kolon var. İki tane base jump var. İki tane base jump var.
Sıkıntılı olur mı?
Öldü bir tanesi.
Kolonda. Kendi kolonda. Boruda 7 vuruş.
Çıktı abi.
7 vuruş abi. Ateş.
Önce şunu vurayım.
Tamam, bunun 7 vuruş var. Helal abi.
Helal be.
Helal sana.
Eyvallah.
Ben olsam beni vururdu abi.
<laughs>
Sende şans var.
Ne var?
Sende şans var abi.
<laughs> Lan ne şansı.
Abi ciddiyim, ben olsam o adam bana kafa atar.
Hangi adam ya? Oğlum yere geliyor bize atıyor ya.
Son vurdu son.
Oyun bu, yapacak bir şey yok.
Adamın ismi var Mikail.
Ben adamın beklemediği bir anda çıkıyorum. Sen beklediğin anda çıkarsın. Neresi var?
Ev bir vurdu.
Nereden sıktın ama? Kendi kolonu. Kendi kolonu var.
Kendi kolun oğlum, boru başı diye gitti. Ev bende, ev bende.
Bir daha kolon var. Bir daha kolon. Ananı görmedim ya.
Nerede?
Bir tane ev.
Abi ben istasyon içi tutayım mı?
Bir tane base jump. Bir tane ev, bir tane base jump.
Tamam abi dikkat et. Dikkat et ama.
İstasyona girsene, istasyona gir. İstasyona gir.
Abi istasyondayım.
İstasyonda abi.
Kal orada. Orada kal. Nereye oynadı lan bu?
Vallahi bilmiyorum ki.
Boruya da dikkat et Mikail. Şekilleri olur.
Alt geldi abi istasyon.
İstasyon altta.
Evde adam. Helal abi.
Eyvallah Yunus Emre'cim, görüşürüz. Dikkat et kendine, Allah'a emanet ol. Öpüyorum seni. Her şey için teşekkür ederim. Seni görmek güzeldi. Hediye gönderen kardeşlerim teşekkür ederim. Sağ olun. Kesinize bereket.
Abi ben kolon oynayacağım.
Tamam.
Kolon boru yapalım.
Ortak olan. Boru gelecek ya, boru gelecek.
Orta kolon. 4 vuruş Mikail.
Bir de ben vurdum.
Helal be abi.
<laughs>
Eyvallah.
Abi sen çok aşırı sabırlı oynuyorsun.
15-16 senedir oynuyorum yavrum. Sabırlı mı oynuyorum? Oğlum bomba kurduk, ne yapacağım? Üstüne mi koşacağım adamların? Adamlar bombaya gelmeyecek mi?
Vallahi ben olsam direkt aşağı atlar basardım üstüne.
İşte o yüzden kaç adam vurdun? <laughs>
5 de abi.
Tamam işte. Niye öleyim ya?
Abi bu arada 3-3'ken daha zorlandım.
Ölmemi mi istiyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ama 3 döndü adamlar.
Onlar da farkına vardı şükür. Abi buksuz yazayım mı?
Ya biz zaten girmiyoruz. Girsinler ya, bize ne, boşver.
Onlar girerse ben de girerim.
Giremezsin.
Giremezsin. Yasak.
Sağ olasın Efe.
B2 tutan var mı?
Ümit değil.
Tamam ben de B2. Miti kemerden tutsana kanka. Karanlık tarafı.
Zaten öyle yapacağım.
Bir tane karanlık.
Geldim geldim geldim.
Aba. Kemer 2 karanlık gelecek. Yok be yavrum, teşekkür ederim, sağ olasın.
Nerede?
Karanlık.
Keşke dönebilse ama dönmüyor ya. Dönmez. Bu oyun dönmez hiçbir yere kardeşim. Bu oyun böyle. Şurada bizim de oynayacağımız belli yani, oynayacağımız süre.
Öyle.
Eyvallah.
Daha fazlası yok.
Engin abi bak senin taktiği yaptım öldü.
Adamsın. Benim taktiğim yok ama ya.
Sesi duydum. Bana doğru koşarken taradım, mermiye kafa attı abi. Ümit abi çıktı kapı.
Direkt şöyle direkt direkt.
Kapı çıktı.
Karanlık var bir tane.
5 vuruş. Buydu abi 5 vuruş.
Güzel vurdun abi.
Hayır ya. Şımarma bu oğlum ya. Niye şımarıyorsun ki?
Olur abi öyle ya.
Akşam burada olursam oynayabiliriz.
Abi delik çıkarsa bana söyler misin?
Yo.
Peki.
Deliye bak oğlum. Her şeyi ben mi söyleyeceğim?
Abi öyle de midi görmüyor.
Seni body'yle öldürmek istemiyorum çocuk. Geldi geldi bir. Bir tane kutularda. Bir tane şeyde B1'de kutuda.
Vurdu. Bir tane kendi.
Base'inde
Gravity. Evet, ona da quick atacaktım.
Abi olur öyle şey.
O yüzden şımardım orada, o yüzden gitti. Katri Matem de aldı mı? Katri Matem oynamıyor ya bildiğim kadarıyla.
Abi hep bana
Kalan var da.
bombasını öldüm abi. Bomba beni bir zıplattı karanlığın içine.
Dönmeyi düşünme hiç. Her yer hile. Bak şu an klan vs atıyoruz. Bak burada da hile gelebilir. Ki geliyor da. Ama şey. Oyun B2 çocuklar.
Oo süper.
Ama seride mümkün değil.
açık iki balkon geldi, balkon geldi, balkon geldi.
Yani seride mümkün değil. Hayatta oynayamıyorsun.
Kuruyor.
Vurdu. Helal. Info çok geç geldi ya. Tam duydum infoyu, soluma bir döndüm adam atlamış.
Joy'lar kapanmamıştı yavrum.
Valla atlarken ben de gördüm.
JOYYAMYAMLAR yani. Sıra 2 satılmıştı.
Yok. Vurduğumuz adam değil aldığımız el önemli.
2019 senesinde.
Hayda. Raconu da yapıştırdık. Kaymakam abi.
Duymuyorum şu an. Hiç duymadım. Ne anlatıyorsunuz hiç bilmiyorum.
Abi sen de şu şey gibi yapsana. Lobi koruması. <laughs>
Ne yapayım?
Şu yayıncılar yapıyor ya Minecraft oynayan.
Ha hediye atıyorum böyle böyle diyor abi. Oyundan çık tabanca at, magnum at.
Canı çok az.
Sen deliye bak. Sen deliye bak.
Helal.
Delek. Aldım.
Orta kapıda.
Helal be abi.
Abi dün 3,5-4 saat Grove'un yayınını izledim.
Kimin?
Grove'un.
O kim?
Gu-
Ben tanımıyorum yayıncıları ya.
Ulaş.
Ben yayıncı değilim ki oğlum. Ben oynarken sohbet etmeyi seviyorum sadece.
Abi. Yo abi sen de.
Sence ben yayıncı olsam böyle mi olurum? Bak buradan ben hiç para kazanıyor muyum? Kazanmıyorum. Para kazanmak için bir şeyler yapmam lazım. Ama yapmıyorum. Delik gelebilir. Ben muhabbetçiyim, sohbetteyim ben.
Mitte.
Macarion'ydu.
Ben buradan YouTube'dan kazandığım paranın 2-3 katını oyuna vermiş adamım yani. Hediye dağıtmış, çekiliş yapmış adamım yani. Ne onunla mı uğraşacağım?
Gördün gördün.
Hadi bas.
<laughs>
Allah'ım beni.
Ya yemin ediyorum Süleyman ikisin ya. Oğlum böyle adam görünce siz niye böyle sağ sol yapıyorsunuz, sürekli koşuyorsunuz?
Bilmiyordum ki abi.
Sabit kalsan vuracaksın o adamı.
Bundan sonra deneyeceğim abi sen taktik. Abi sen
İşe yarıyor Mikael, ben denedim.
Ya kısa adımlar, kısa. Uzun adım değil. Uzun sağ sol gidersen vuramazsın zaten.
Balkona dikkat. Kemer var. Öldü kemer. Balkon.
Balkon atlayabilir, balkon.
bakıyorum.
Belki deyim.
Bir de aldım.
Evet.
Abi bir dakika ustam arıyor.
Şu an sıra 270'lerde falanız yavrum. İbrahim kardeşim. Yeni gelen kardeşler hoş geldiniz. Askeri karakterler kış yamasından çıkıyor.
Ya da el sonu arayayım.
Bir de nereden? Asker nereden çıkıyor lan başka? Kış yamasından başka?
Kışlamasından başka yeni karakter kutusundan çıkardı abi. Çok atmaz ondan. En iyi kışlamasından atar.
Bir yeni karakter kutusuymuş, bir de kış yaması.
Var var mı?
Ama genelde kış yaması diye biliyorum.
Balkon geldi. Balkon geldi Engin abi.
Kemer.
Balkon altı, balkon altı, alt, alt, alt.
Atlamış bile atlamış bile.
Abi yemin ediyorum dejavu. Bunu yaşadık ya. Aynı yerde öldün ha.
Harbiden abi ya. Kendimi uçuracağım şimdi.
Klan satıldı çünkü Mami kardeşim 2019 senesinde. Zaten bu isim bak O'su sıfırla. 2019 senesi satıldı. Biz oyunu bıraktık. Tekrar başladık. Falan filan. Aa, öldü diye saldım, ölmüş.
Belki de adam.
Kurdum.
Balkonda atlasın vuracağım onu.
Kurdum. Kur lan.
Yo belki de hala. Durun abi ben balkon atlayanı vuracağım. Dikkat et Mikail.
Rampası.
Rampası rampası.
Şaben.
Buyur abi.
Hala uzun da rampasında bir tanesi. Çık, gösterme kendini. Kemerde kal. Bir tane karanlık geldi.
Dayan abi.
Ben sana dayanıyorum ya. Merak etme. Ben sana ölme diye dedim.
Adamsın abi.
Abi şu eli alalım da bir el telefonla konuşmam lazım.
Vallahi bir sürü var ya. Drone bilmiyorum ki. Ama yani klanlar belli yani. Günlük attığım vs hep aynı klanlar yani. 10 tane klanı geçmiyor.
Delik sağ.
Açık iki.
Mid'de. Orta kapı yakında abi.
Yani,
Çocuktan B1 oynuyor. Hadi gel yavrum. Aa, görmüş olabilirim ha.
Helal abi.
evet.
Helal.
Abi ben telefona konuşup geliyorum.
Görmemiş. Ben. Kardeşim orijinal yamyamların oyuncuları burada.
Ben de bir çıkıp yapıyorum abi.
Şu an bulunduğumuz klanda. Sıra 2'deki olan klan satıldı. 2019 neresinde. Sonra tekrar başladık.
İnşallah istemezler.
jycomeback olarak. Sonra tekrar onu da sattık. Şimdi bu klan.
Espri demediler.
Ne oldu? Bitti mi?
Ya al işte.
Ne oldu?
Adam <laughs> söylüyor abi. Ne gerek var ki böyle şey.